Keza basın toplantısı da biraz da onu Alp Hoca'yla da konuşuruz. Enteresan bir basın toplantısı oldu gerçekten. Ama ekrana da geldi, Galatasaray'ın 6 puan gerisine düştü diye. Tabii burada şampiyonluk yolunda bir yara almış oldu Fenerbahçe. Ciddi bir yara almış oldu. Türlü türlü kadrolar deniyorsunuz. Bu sezon bence en iyi kadro. Sen de öyle. Ama işler son haftalarda pek de istedikleri gibi gitmedi. Burada sürekli fatura İsmail Hoca'ya çıkıyor. Mesela Alp Hoca'ya da bunu sormak istiyorum. Buradaki tek sorumlu İsmail Hoca mı mesela? Bu kadar sakatlık yaşandı.
Tabii ki değil tek sorumlu İsmail Hoca ama eleştirileri de anlamak lazım. Özellikle değişiklik noktasında. Hele dünkünü çok net anlıyorum. Çünkü 3 santrafora döndüğünüzde yani Tadic'in sahada olmasını beklersiniz eğer topu şişireceksiniz ki oraya doğru dönmüştü iş. Ama olay sadece o da değil bence. Yani evet dün bitiricilik problemi çok net 7 pozisyon atamıyorsunuz. Hadi 3 tanesi kesin kesin artık gol olur diye düşündüğünüz diyelim. Ama bence bunda psikolojik etki de çok fazla Ceyla. Özellikle bir önceki hafta sizin puan kaybettiğiniz rakibiniz Sivasspor'la oynuyor. Şampiyonluktaki rakibiniz Galatasaray ve 6 golle yeniyor. Ve yenmiyor. Yani hakikaten çok üstün bir futbolla fark atarak yeniyor. Yani bu şampiyonluk düzlüğüne girdiğinde iki rakip Galatasaray çok net bir şekilde gaza bastı ve hatasız bir sürüş sergiledi. Bunda Okan Hoca'nın da payı büyük, Icardi'nin de vites arttırmasının payı büyük, araca eklenen Ziyech parçasının da payı büyük. Böyle olunca yarış aracı örneklerinde şasi, motor her şeyde öne geçti Fenerbahçe'nin Galatasaray ve senin dediğin nokta o DNA'dan gelen Mayıs'lardaki performans artışı da eklenince moral olarak da rakibini aslında sarstı. Ben dün biraz ayakların titrer gibi görünmesini, keskinliğin kaybolmasını buna bağlıyorum biraz. Biraz da yorgunluk da olabilir. İşte Dzeko'nun bitiremeyişlerinde vesaire gibi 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 başlıklar var. Ama ne olursa olsun siz öne geçtiğiniz maçları tutamadınız bir noktada. Bak bütün tartışmalar olabilir. Hakem tartışmaları olur, öbür tartışmalar olur ama sahanın içinde konuştuğumuzda çok spesifik başlıklar da var. Yani öne geçtiğiniz maçlarda kazanmanız gereken maçlarda tutamadığınız maçlar oldu. Bir de bazı noktalarda bu kadar deneyimli oyuncular olmasına rağmen o konsantrasyonu sağlayamadığı karşılaşmalar oldu ve artık sona gelindiğinde biraz Kaf Dağı'nın ardına kadar gitti şampiyonluk.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazeteler bakalım. Aday olacağı iddia ediliyordu. Aziz Yıldırım'dan seçim açıklaması.
Fenerbahçe Kulübü'nün eski başkanı Aziz Yıldırım, Haziran ayında yapılacak seçimli olağan genel kurul ile ilgili bir planlaması ve hazırlığı olmadığını dile getirdi. Yazılı açıklamada herhangi bir planlama ve çalışma içerisinde olursam bunu bizzat kamuoyuyla paylaşırım ifadeleri kullanıldı. Aziz Yıldırım'ın açıklaması şu şekilde. Son günlerde şahsımla ilgili yazılı ve görsel basında birçok asılsız haberler ve yorumlar yer almakta, kamuoyu manipüle edilmektedir. Daha önce de birçok kez ifade ettiğim gibi ben herhangi bir planlama ve çalışma içerisinde olursam bunu bizzat kamuoyuyla paylaşırım. Şahsım tarafından yapılan bilgilendirmeler dışında hakkımda yapılan manipülatif haberlere itibar edilmemesini kamuoyundan rica ederim açıklamasını yaptı. Her ne kadar Aziz Yıldırım şu ana kadar kesin bir dille aday olacağını söylemese de yakın çevresinin Aziz Yıldırım'ın Ali Koç planı yaptığını söylüyor. Aziz Yıldırım şu anda Ali Koç'un aday olmasını bekliyor. Eğer Ali Koç aday olursa Aziz Yıldırım da adaylığını açıklayacak. Aziz Başkan, Ali Koç ile daha önceki seçimin rövanşını almak istiyor. Ali Koç ile seçim yarışında yaşananlardan dolayı Ali Koç'a karşı hala kinli olduğu söylenen Aziz Yıldırım'ın şu an tek amacı Ali Koç'u kulüpten göndermek olduğu ifade ediliyor. Fenerbahçe'de Cengiz Ünder gelişmesi. Fenerbahçe'nin sezon başında kadrosuna kattığı Cengiz Ünder için Kanarya'da işler istediği gibi gitmiyor. Sarı lacivertli ekibin büyük bir yatırım yaptığı ancak bir türlü istenen seviyeye çıkamayan yıldız orta saha oyuncusunun Fenerbahçe kariyeri kısa sürdü. Cengiz eski kulübüne geri dönmeye hazırlanıyor. Sarı lacivertli ekipte dikkat çeken bir gelişme yaşandı. İtalyan basınında yer alan habere göre Roma, sezon sonunda yollarını ayırma kararı aldığı Paulo Dybala yerine yeniden Cengiz Ünder'i kadrosuna katmak için harekete geçti. İtalyan devinin Fenerbahçe ile yaptığı görüşmenin detayları da haberde yer aldı. Başkent ekibinin Fenerbahçe'ye Cengiz için 3 milyon euro karşılığında bir sezon kiralama ve ardından 9 milyon euro karşılığında zorunlu satın alma opsiyonu içeren bir teklif sunduğu belirtildi. Fenerbahçe yönetiminin bu teklifi kabul ettiği ve yaz transfer döneminde bu transferin gerçekleşeceği kaydedildi. Cengiz Ünder, Fenerbahçe formasıyla tüm kulvarlarda 32 maçta süre bulabildi. 27 yaşındaki oyuncu bu mücadelelerde 9 gol ve 3 asist üreterek skora etki etmeyi başardı.
Fenerbahçe'de İsmail Kartal'la yola devam edilecek mi? Sarı lacivertliler düşme hattında bulunan rakibiyle golsüz berabere kaldı. Bu sonucun ardından Galatasaray ile olan fark 6 oldu. Fenerbahçe'de özellikle İsmail Kartal'ın oynattığı futbol ve oyuncularla olan iletişimi büyük tepki çekti. Fotomaç'ın haberine göre Sarı lacivertlilerde bu gelişmeler sonrası boşta kalan yabancı teknik direktörler ise gelecek sezon için şimdiden konuşulmaya başlandı. Sezon sonu çok yüksek ihtimal, hatta kesin olarak İsmail Kartal ile yollar ayrılacak ve yabancı bir hoca getirilecek. Fenerbahçe'de Mert Hakan Yandaş kararı. Fenerbahçe'de takım kaptanlarından olan Mert Hakan Yandaş, teknik direktör İsmail Kartal'ın Konyaspor karşılaşmasında kendisine verdiği formanın hakkını teslim edemedi. Mücadeleye ilk 11'de başlayan ancak devre arasında oyundan alınan 29 yaşındaki orta saha oyuncusunun sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Sarı lacivertli kulübün tecrübeli oyuncu Mert Hakan Yandaş'ın kontratını uzatmayacağı öğrenildi. Bu sezon takımıyla 25 maça çıkan Mert Hakan, 3 gol ve 6 asistlik performans sergiledi. Antalyaspor, Alex de Souza ile anlaştı. Antalyaspor'da teknik direktör Sergen Yalçın sezon sonunda görevinden ayrılıyor. Akdeniz ekibinin Sergen Yalçın'ın yerine getireceği isim Fenerbahçe'nin efsane futbolcusu Alex de Souza oldu. Antalya Lider gazetesinin haberine göre Antalyaspor yönetimi Fenerbahçe'nin efsane ismi Alex de Souza ile prensipte anlaşma sağladı. Teknik direktörlük kariyerinde Sao Paulo U20 takımıyla Avai'yi çalıştıran 46 yaşındaki Alex, yeni sezonda Antalyaspor'da görev yapacak. Alex de Souza'nın yardımcı antrenör olarak kendisi gibi Türkiye'de iz bırakan Brezilya asıllı Türk futbolcu Mehmet Aurelio'yu görevlendirdiği öğrenildi. Öte yandan Antalyaspor'un köklü taraftar grubu sosyal medya hesabından "Hoş geldiniz Alex de Souza ve Mehmet Aurelio, birlikte harika işler başaracağımıza inanıyoruz" paylaşımında bulundu.